Merhaba arkadaşlar, Wolky Talky kanalına ve Ironwise TV kanallarına hoş geldiniz. Beraber Ömür'le beraber oynadığımız Stardew Valley'nin 16. bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Ömür nasılsın?
17. 17'de değil miyiz ya?
16-17 artık saymayalım ya. Bir sonraki bölümüne hoş geldiniz.
Aynen. Bundan sonra saymayalım. <laughs> Selamlar millet.
Nasılsın Ömür? Nasıl keyifler?
İyiyim kanka. Sen nasılsın?
Vallahi yaz mevsiminin 8. gününe uyandım. Yağmur olması için dua ediyorum. Bakalım nasıl bilmiyorum.
Ben yaz fazla yağmur beklemiyorum ya.
Başkanı. Ben şu yarın hava durumuna bugünden bakacağım. Bir saniye.
Bak solmamış, bak solmamış. Test ettiğimiz şey.
Hava durumu. Yarın güzel ve güneşli. Yaz ayındayız ya. Uf. Evet, sulamalar yapıyor sulamalarını.
Ben mantarları topluyorum.
Bak boş kareleri sulamış.
Test ettiğimiz şey bir şey olmamış.
Bak boş kareleri Aha bunlar ne lan? Uuu! Bunlar ne dostlar?
Koşuyorum koşuyorum. Nerede o? Ne? Ne oluyor?
Haş haş. <laughs> Renklere gel.
Oo.
Merhaba kanki. <laughs> Toplasana biraz. Ya gerçi expert şey yok ki bu oyunda, achievement. Yavaş.
Az daha var ya. <laughs> Az daha gidiyordu.
Hakikat. Ya o onunla bir şey olmuyor ama rahat ol.
<laughs> Evet evet.
Hadi sulamaya başla. Lafı şimdi konuşup gidiyor bir de.
Başlayayım abi.
He hadi diyor, dönüyor arkaya. Gelsene oğlum buraya. <laughs> Manyağa bak. <laughs> Bak şey kareleri nasıl sulamış.
Evet. Şey şurayı sulama. Dur. Şurayı sulama olduğum yere. Bakalım fıskiye orayı daha sonra sulayacak mı?
Suladı işte bak önümü.
Onu demiyorum. Şu köşeyi diyorum. Bu köşeleri. Ha burayı.
Ha, oraları sulamıyor. 4 kare diyor zaten. Yaparken söylemişti bana.
Tamam. Okey.
Hiçbir zaman sulamayacak yani, rahat ol. Bu ekinler bittikten sonra bir dahakini yaparken ona göre yapalım tarlalarımızı, tamam?
Tamamdır.
Bir sonraki sezon.
Tamam.
Ne var bu sezondan sonra? Hangi aydayız biz? Yaz. Yazdan sonra ne var? Aha fıskiye öyle bir yere koymuşum ki. Yazdan sonra sonbahar gelir. Aynen. Sonbaharda hepsini halledeceğiz inşallah.
Oğlum benim bu ağaçtan çıkarttığım kelebekler hala gitmedi. Her yerde kelebek var.
Onları toplamak gerekiyor olabilir.
Belki de.
Ben bu şeylerin nasıl sulanacak bilmiyorum.
Benim enerjim bitti gene.
Sulayıyoruz mu, sulamıyoruz mu?
Şuna bir şey yapabiliyoruz mu? Yok. Kılıçla bir şey yapabiliyoruz mu? Yok.
Ben gidiyorum. Paramız var mı? Var. Doğru şey alıyorum fıskiye.
Tamam. Al bakalım.
Demirciye gidiyorum yine. Fıskiye alacağım. Bir de bir şey daha göre.
Bu ne? Horoz mantarı. 75 enerji veriyor horoz mantarı.
Turpları şeye satacağım ya. Pierre'e satacağım. 3 tane turp var elimde. Biraz da haşhaş var. Bunların hepsini buraya okutacağım. Bu da
Haşhaşları ben attım satışa.
bu kaç tane alacak acaba? Bak şey yapalım mı? Karşılaştıralım mı?
Tamam.
Haşhaşları 140'tan alıyor. Yıldızlı haşhaşları 350'den alıyor.
Oo, iyi para veriyormuş.
140. 140'a 300. Normal sarı haşhaşlar var. Onlar 280. Turplar 270. Parayı görüyor musun nasıl arttığını?
Evet.
Zengin oldum sonunda. Ama biz bir şeyler ekmemiz lazım. Tarlalar boş kalıyor. O zaman yeni ektiklerimizi ona göre ekelim. Dur şimdi. Ne ekelim Ömür? Sen bana söyle ekilecek bir şey.
Kanka bence en pahalısından al. En pahalısı neyse onu ekelim.
Ama o öyle olmuyor işte. En pahalısındaki kar marjı 1-2 iken düşük olan ucuzdan alıp adet daha fazla yapabileceğimiz için daha çok kazanıyoruz. Anladın mı?
Kanka hayatımız ona gidiyor. Hiçbir şey yapamıyoruz başka. Az alalım da fıskiyelerin etrafına koyup gidelim işte.
Ayçiçeği 8 günde bir yetişiyor. Ayçiçeği alıyorum o zaman. Kaç tane alayım?
Tamam.
Kaç fıskiyemiz var lan bizim? Söyle bana.
Bakayım. 4 taneydi herhalde ama.
Sen bana o fıskiyelere özel bir tarla açar mısın? Rica etsem.
Tamam. Tamam.
Ben de sana ayçiçeği tohumu getireceğim, tamam mı? Kaç tane fıskiyemiz var onu söyle bana.
Tamam hadi bakalım. 1, 2, 3, 4 tane fıskiyemiz var.
4 fıskiye var. Ben şimdi bir fıskiye daha yapsam ben 5 fıskiyemiz olacak.
Hı hı.
5 fıskiyenin 4 etrafında 20 tane tohum alsam 20 kere 200 4000. Paramız yetmiyor abi. Nasıl yapacağız biz bu işi? Şu an 4 tane şey var elimizde. 4 fıskiyeye 4 kere 4 16. 16 tohum almam lazım. 16 çarpı 2 3200 yine yetmiyor. Şu elimdekileri satalım abi. 3200 para yapayım ben. Tam da 3200 yaptım. 16 tane de tohum alıyorum. Sen tarlaları hazırla, geliyorum abiciğim. Değişik bir şey deneyeceğiz.
Hazırladım. Fıskiyeleri de oralara koyuyorum o zaman ben.
Tamam abi. Bak çok değişik bir şey yapacağız bu round. Ayrı bir tarla aç onlara mis gibi.
Şimdi ben buralara mı ekeceğim?
Etrafına ek işte bunların. Dört bir yanına.
Nerede benim aldığım tohumlar? 16 tane tohum var bende. Umarım doğrudur. Şu bir tanesi fazla olmuş kanki bu tarafta.
Önemli değil ya. Dik sen doğru yerine.
Ama işte şey oluyor ya bana. Obsesif var ya bende. Şunu nasıl kapatıyoruz?
Tamam tamam, sen dik, ben halledeceğim hadi.
Tamam şimdi. Şu 1. Şu 2. Şu 3. Şu 4. Şu 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16 kanki. Sen fazlalıkları alsana.
Hadi hayırlı olsun kardeşim. Bunlar da fıskiye yeri gene de.
Ha öyle mi? Tamam.
Öyle. Ha.
Ama paramız yok işte. Satabileceğimiz bir şey var mı?
He.
Yok değil mi satabileceğimiz?
Şeyleri, odunlarımızı satabiliriz. Odunlar para ediyor mu acaba? 300 odunumuz var. 400 hatta.
Onları bence harcamayalım ya. Crafting.
Deneyeyim bakalım. Hepsini değil de bir 100 tanesini satalım bakalım.
Şu kiraz bombalarını da sat.
100 tanesini bundan satalım. Çöpü satalım. Islak gazeteyi satalım. Dal atmış buraya ya.
Ben mi atmışım ki bana kızıyorsun?
Kesin kesin sen atmışsın.
Kim atacak ki başka oyunda kim var ki?
<laughs> Yani ben atmışım da hatırlamıyor olma ihtimalim de var ama sana yıkmayı tercih ediyorum şu an.
Ha ben de hemen kabul ederim, sorun yok. Bak burada satılacak topaz var, jeot var.
Hı, sat sat sat. Hepsini sat.
Al al al. Al sat sen. Sen git oğlum. Ben onunla uğraşmak istemiyorum şimdi.
Git derken buraya atacağım kutuya zaten.
Ha öyle mi satacaksın?
He. Taşlardan hazırladım bakalım.
Bak ne yapalım biliyor musun? Aklıma süper fikir geldi, uyarsa sana da. Sen onları kutuya at.
Söyle.
Gel balığa gidelim.
Tamam.
Balıktan da biraz parayı kıralım. Akşam güneş batmadan.
Gayet satabiliyoruz.
Ondan sonra o paralarla ertesi gün yine şey alalım. Fıskiye. O sol tarafa kendimize yeni tarla oluşturalım oraya.
Tamam. Tamam. Artık
Sonra bunlar yıkılınca da sonbaharda hiç uğraşmayız bu tarlayla.
yapmayalım diyorsun. Tamam. Tamam tamam. Artık bir planımız var.
Evet. Demir külçesi yapmak için çünkü para gerekiyor bize.
En başından beri yapmamız gereken buydu.
Para için de balık tutacağız abi kısa vadede. Aa buna yem takabiliyorduk. Yem var mı yanında?
Yok.
Neyse ben oynak arıyorum. Aa meyve buldum. Aa koş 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 gel yanıma. Buldum buldum.
Geldim.
Yorulmaya başladım hemen. <clears throat> Yosun geldi ya.
Burası göl mü yoksa?
Ye bakalım bir tane.
Çık çık çık, burası göl.
Ne fark ediyor?
Gölden deniz olmadığı için gel.
Ama orada şey var.
Yok yok, gel abi gel.
Tamam, bir daha deneyeyim. Ama buraya şey yapmışlar abi. İskele.
Yani göllere de yapabilirler. Gerçi göl balıkları tutabilirsin oradan da. Aha ben şey buldum, şey ağaçları kanki.
Ha, gitti o zımbırtı.
Bizim şu aradığımız hep ağaçlar vardı ya, atıştırmalık yapacağımız.
Hmm.
Heh. Akça ağaç tohumu. Bunları elimle sallasam bu tohumlar düşüyor mu? Yok, tamam. Ben acil şekilde şu akça ağaçları kesiyorum. Madene gitmeye de hazırlık bir yandan yapıyorum abi.
Ama burada değişik bir ağaç var. Bu ne? Bunu kesemiyoruz. Okey.
Üzeri sarı noktalı olanlar akça ağaç. Bir onu öğrendim ben.
Okey.
Aha enerjim bitti.
Kıtır kıtır bir şeyler yiyorsun. Ne yiyorsun orada?
Yedim ama hiçbir şey gelmedi. Enerjim dipte. Çok ağaç kestim ya.
Hazine. Hazine.
Yiyecek bir şeyim de yok benim.
Bende var. 10 tane yem çıktı hazineden.
Oh. Ben eve doğru koyuluyorum, bayılacağım yoksa. Derken yolda imdadıma baharat meyvesi yetişti. Sen onları kasaya koyarsın kanki.
Hı hı. Hazine.
Bizim evimiz nerede ya?
10 tane daha yem ve bir tane jeot. Güzel. Benim de enerjim bitti. Ben de yollanayım eve o zaman.
Satılacakları koydum. Şey üretebiliyor muyum? Meşe palamutu gerekli vardır ya. Meşe palamutu buralarda bir yerde.
Kasalardan birinde var. Bende de var 2 tane.
Ama hangi? Aa, patates varmış burada ya.
Var dediğim.
Ama yıldızlı patates.
Okay.
Acaba sayılır mı? Deneriz. Meşe palamutu yok Ömür. Ha, buldum.
Var birinde.
Şimdi yapmaya çalışacağım birkaç yemek. Bir tane yapabildim ha. Vay anasını. Çam kozalağı eksik.
O da var.
O nerede? O da burada.
Ortada o da.
Üretmeye devam ediyoruz. Toplamda 5 tane şeyimiz oldu. Atıştırmalık.
Akçaağaç tohumu buldum bir tane daha.
Ben her şeyi bu kutuya koydum. Sen de yapabilirsin. 5 tane var bende abi. Aha, uyku. Yo, daha var ya. Acele etmeyelim.
Akçaağaç 3 tane içeride var orada gene.
Eriteceğimiz bir şey varsa yok herhalde eriteceğimiz bir şey. Biz şimdi ne yapacağız?
Yok sanırım.
Yarın. Sen balıkları koydun mu?
Gidiyorum şimdi.
Hayır, balıkları şey de yapmamız lazımdı ya, birer çeşidini. O adama.
Attım valla. Başka zaman hallederiz o işi.
O zaman yatalım.
Yemleri de buraya koyalım.
Uyumak için yatağa gidilsin mi? Evet. Ben yatıyorum abi.
Koşuyorum ben de.
Sen gelene kadar enerjim dolsun biraz.
Yarın ne yapıyoruz peki?
Yarın işte söylediğimiz gibi birazcık para elde edeceğiz. Mahsullerden toplanacak şeyler varsa onları toplayacağız ve onlarla fıskiye alıp aha. Seviye 5 çiftlik uzmanı. Çiftlik sahibi ekinlerin ederi mi artar, hayvan ürünlerinin ederi mi?
Şeye bakacaktık dur. Neredeydi o?
Acaba hangisini seçmeliyim?
Aha 100 odundan 200 altın geldi. Fazla bir şey değil ama.
Filiz, Filiz'i seçtim.
Ha, bir şey satmıştık biz ayrı ayrı yerlere.
Evet.
Parasını karşılaştıracaktık. Neydi o? Haşhaş satmıştık. Kaça satmıştın sen onları?
210, 140. Çok az. Çok az.
350'ye satmıştın değil mi yıldızlısını?
Evet. Bu hele kırmızı yıldızlı. Ben şeyi beyaz yıldız diyor. Sakın bir daha buraya vermeyelim biz yemekleri.
Beyaz yıldızlıyı mı 350'ye sattın sen oraya?
Tamam. Evet. Evet kanki.
İki katıymış.
Evet.
Üh.
Videodan bakarız da yanlış olmasın benim kaydımdan öyleydi yani.
Tamam.
Şimdi sabah kalktık. Yağmur yağmıyor yine her zamanki gibi. Madene gitmek istiyorum. Demir ama... Aha sulamalar tamam değil mi? Aha Ömür.
Topla.
Sen hallet. Ben gidiyorum. Aha kelebekler de var lan burada. Neden sen hallet dedim.
Enerjim yok benim.
Okey abi yardıma geldim.
Bunlar harcamıyor enerji de sulama için lazım olacak.
Ayçiçeklerini aldım. Artık yeni şeyler ekmemiz gerekecek ama ne diyecektim? Onları da öbür tarlanın öbür tarafına ekeceğiz. Bu oldu mu acaba?
Sarı yıldızlı bir tane yaz pulu var. Onu saklayayım mı?
Yok, kırmızı yıldızlar kaliteli ürün kataloğu diye bir şey var. Sadece altınları kabul ediyor kanki. Onun dışındaki sıradanlarda o zaman ama yazın sadece kavunu kabul ediyor galiba.
Altın işte bu. Sarı yıldız.
Her mevsim sarı yıldızlıdan bir bitki kabul ediyor. Öyle bir şey var.
Tamam, ben onu oraya attım. Dursun orada.
Neyse şu tarlaları biraz daha son kez bunlar bitene kadar sulayalım. Artık yenisini öbür tarafa geçirmemiz lazım. Onun için de amacımız neydi? Kazandığımız parayla fıskiye yapmak.
Fıskiye. Benim enerjim yok. Ben o zaman gideyim alayım cevher.
Al gel abi.
Demircideydi değil mi onlar?
Hı hı. Alabildiğin kadar al.
Hı hı.
Zaten 150'den en fazla 9 tane alacaksın.
Öyle görünüyor.
Ama bugün de hasat şey yaptık ya, yarın daha çok alabiliriz. Balık tutmamız lazım. Balık. Parayı kazanmak için. Ben şurayı yapayım, balığa gideceğim hemen.
Kilitli diyor. Ha, 9 olmamış daha, okey.
10 dakika var. İstersen bekle, olmuştur.
Bekliyorum bekliyorum. Kapısındayım.
Ben de şunları satışla ilgili Yospul'u. Oha sağ ol.
Demir cevheri.
Abi 63 can veriyor bunlar.
Okey.
Sen deli misin? Ama satacağım hepsini. Ama kime? Pierre'e.
Para.
Ama Pierre'e git gel akşam olacak. Ben balığa gitmem lazım. Şunları buraya koyayım.
Tamam, benim enerjim yok. Sen koy, ben gidip satarım onları.
Öyle mi?
Hı hı.
Satıldı bile gitti. Neyse. Ayçiçeği tohumu var benim üzerimde 8 tane. Aa.
Yani ayçiçeklerinden mi çıktı onlar acaba?
Aa. Yanlış hesapladım. 2 tane daha fıskiyelik ayçiçek tohumu var bende.
Tamam, iki fıskiye yapabiliyorsun artık.
Gel köpecik gel. Sevdim seni. Ben balığa gittim kanki.
Tamam, ben de fıskiye halledeyim. Tohumları bıraktın mı?
Yo, bırakıyorum hemen.
Bırak tohumları.
Aslında tohumlara bir çanta yapsak çok daha iyi olur. Kırmızıya koyuyorum.
Ortaya koy ortaya. Organikleri ortada.
Ortaya koyuyorum.
Koy bakalım.
Ay senin organiğini koydum buraya. Yarın yağmur var mı? Ona da bir bakayım hızlıca. Aha, yarın bütün gün yağmur yağıyor. <laughs> Ağlamak istiyorum.
Güzel. Hani ayçiçek tohumu neye benziyor? Göremedim ben onu ya. Ha, buldum, tamam. 8 tane.
Yarın bütün gün yağmur diyorum oğlum sana. Deli misin? Madene girelim.
Tamam. Tamam. Kesinlikle girelim.
Yiyeceklerimiz hazır mı? Bende 5 tane sağ atıştırmalığı var.
Bende de bayağı yiyecek var. Şeyleri de alalım, mantarları.
Mantarları sen alır mısın? Ben balık tutayım.
Hı hı. Alıyorum alıyorum. Hallediyorum ben.
Sen bizim yiyeceklerimizi bir hallet. Yarına bizi hazır et. Çok keyifli olacak yarın.
Meşaleler sende.
Meşale hiç yok. Hepsini ben...
Diktin mi? Tamam, meşale yapalım gene o zaman.
Evet. Sen yaparsın onları.
Hatta yapayım ben.
Sen. Ben şimdi balık tutacağım abi de. Oynak yok ya hiç. Oynak yakalamak lazım. Neyse atacağım şu an bulamadım. Saat çok geçiyor.
<clears throat>
Şansımız da balık tutma oranını etkiliyor Ömür.
Yem vardı bu arada.
Yem yok bende.
Almadın herhalde. 38 yem var ortadakinde. Haberin olsun. Ben bir tane daha sandık yapayım dur ya. Bir sürü odunumuz var anasını satayım.
Hazineden kömür geldi. Sen fıskiye aldın mı?
Aldın mı derken?
Şey demir cevhere...
Yapacağım işte şimdi. Hı hı, yapacağım şimdi.
Ha yapıyorsun değil mi? Tamam.
Aha.
Tamam.
Onların olmasını bekliyorum. Bakır cevherlerini de atalım. Orada olsunlar. Bir tane daha fıskiye yaptık. Bunları da şuraya dikelim.
3 tane de balık bende var. Devam ediyorum. Enerjim yettikçe tutacağım. Bu da kefal gelirse bir daha tutmayacağım. Tam kefallerin arasında kaldım ya. Bu ne? Renkli alabalık mı?
Yeni bir şey mi?
Abi yeni tabii ki de alabalık ne arıyor abi denizde? Alabalık nehirlerde olur. İç sularda olur. Ah ah ah.
Ya oyun işte böyle usta balıkçıya denk gelirsen papaz gibi açıkta bırakır seni böyle.
Yani. Alabalığın ne işi var burada?
Yeni fıskiyelerimiz halledildi kardeşim.
Süpersin.
Mantarlarımız toplandı. Son bakırlarımızı da külçeye çeviriyorum.
Çok deli bir balık geldi yalnız az önce var ya, direkt ekranı altın üstüne getirdi. Yine mi o? Ha iyi.
Bir şey diyeceğim. Fazlalık bakır külçelerini satalım mı ya?
Hayır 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 hayır. Bakır külçeye sakın satma. Kanki lütfen.
Ya bakır külçelerini bulabiliyoruz o yüzden dedim.
Onlarla biz demir külçeyle birleştirip şey yapacağız fıskiye.
Biliyorum biliyorum bakır külçesi çok çıkıyor diye dedim.
Ama kömür çıkmıyor fazla. Gerçi kömürü de o adam satıyormuş, fark ettin mi?
Onu satalım demedim zaten. <laughs> Yok fark etmedim.
O adamda kömür de var demircide.
Ha, kömürü bıraktım.
Şu balığı daha tutayım. Yes.
Şimdi 13 mantar.
Ben şu balıkları satmaya geliyorum. Yarın hazır olalım. Yarın çok keyifli olacak. Bütün gün zindan yapacağız. Hazırlığımızı da yapıyoruz.
Kesinlikle.
Böcek etlerini satmayalım bir dahakine. Aklında olsun.
Tamam. Kömürü nereye koyuyorsun? Sağdakine mi?
Hı hı. Sağdakine.
Sağdakine mineraller değil mi? Okey. Ben suluğu bırakabilirim. Oltayı bırakabilirim. Çapa dursun. Balta, tırpanı da kaldır. İki tane daha şey var. Demir cevheri var çantada. Farkındasın değil mi?
Hı hı. Biliyorum biliyorum. Yeni bıraktım. 5 tanesinden yapılıyor ya.
Sen ekme işleminde yapmışsın. Süper. Bunlara hiç dokunmuyoruz. Bunlar ilk defa kendi kendine sulanan besinlerimiz olacak. Çok keyifli. Şimdi bende 5 tane şey var. Sağ atıştırmalı. Sende daha ne var? Bunlar dışında yiyebileceğimiz.
13 mantar var bende.
O 13 mantarın bir altısını ayır bana.
Tamam.
Bir tane kuzu mantarı mı?
En soldakine bırakıyorum. Bıraktım.
Aldım o 6'yı da. Tamam. Bence yatalım erkenden. Ne diyorsun? Var mı işimiz daha?
Olur, enerjim de yok zaten.
Hadi yatalım. Yarın güzel bir güne zindana uyanalım.
O zaman bunu da burada bitirelim. Bir dahaki bölümde yapacağımız şeyi belli ettik en azından. Planımız belli.
Evet. Bir dahaki bölümde zindanlara ineceğiz arkadaşlar.
Dikkat edin kendinize millet. Volkan ve benim kanalımızı Wolky Talky ve Ironwise TV'yi beğenip takip etmeyi unutmazsanız çok çok işimize yarar. Dikkat edin kendinize. Sonra görüşürüz.
Hoşçakalın dostlar. Bak. Oo, parayı kırmışız giderek. 2336.
<laughs>
Bu kaç fıskiye eder biliyor musunuz dostlar? Hadi hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.